Smoke içi. Gireyim mi?
Heaven var. Bir tane Heaven var. Site görmedim.
Enseledim.
Bir düşman kaldı.
Short, last short'tu.
Şaka mı? yüz dört
Canım yok, ölme.
İyi ki ölmedim ya.
Şaka değil. Senin sülaleni.
Acıdı mı?
Sol buraya çıktı, buraya çıktı, buraya çıktı.
Bu yüzden
Cehennem.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Pazar.
Çocuğu ya.
Atmasaydım Vandal'ı, bizimkinde Vandal'ı.
Bakın şimdi.
Ne yaptın lan?
A bomboş.
Short var lan. Nasıl bomba?
A bomboş. Short vardır kanka.
Ben kaldım ben. Nereden açılıyor bu? Aç şunu. Ersin kapı.
Short'ta ne vardı lan adam?
Ya senin.
Kapı açılmıyor bu taraftan. Kapı. Oğlum bu kapı tek taraflı mıymış lan?
Evet.
Oğlum.
Nasıl içeride kaldım?
Silah var mı lan orada?
Ben kapının bu taraftan açılmadığını
Sağ ol lan.
Bana bir atsanıza.
Lan hiç ya.
Ne olur ya. Oru bana sal, oru bana sal.
Saldım saldım.
Ay, yüksek olabilir.
Av başladı.
Aa.
Ya
Sahne girdi bak kanka.
adam tutuyor. Ay, buraya olur oğlum.
Kanka, golü var.
Ya s**.
Sakin, şaka şaka şaka.
Bir düşman kaldı.
Ace attım, ace attım.
At ace.
Çal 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 çal. Çok iyi adam.
Ya ya bu yayının bütün hepsini indirsin. Killerden bir kolaj yap.
Böyle taradım adam.
Anladın mı?
Ya doğru söylüyorsun.
Çekilin yolumdan.
Baba ne yapıyor? Hile açtı galiba. Söyle. Oy. Ay.
seksen bir stone. Koşarsanız silahımı almaz.
Yakın. Yakın hani yakın.
B'de düşman görüldü.
Bir can.
Ah, seni salıyorum.
Şimdi öldüm sol.
Kurarsanız oynarım burada.
Bir düşman kaldı.
Ölme.
Spike aldım.
Vuracak bizimki.
Ayakta kalan son. Spike yerinde.
Ucuzcu.
Phantom, Phantom var.
Double'a dikkat et.
Backside'a doğru kaçacağım. Bekle Jett.
Step verdik ya, koştum artık.
Biri gitti.
İki.
Bir daha var mı heal?
Spike A'da düştü.
Can isteyen gelsin. Can kalmadı.
Körüm.
Side boş.
yüz beş vurdum backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan bir canı var.
Spike A'da düştü.
yüz beş vurdum amına.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Üç.
Infosu yok.
Teşekkür ediyorum.
Destek verdi sanki.
Backside. Backside okum da var.
Var mı sayda bir şey?
İleriyi tarıyorum.
Sıkıyorsa durun yerine.
Spike A'da
Canım bir.
Arka bir.
Arka var.
Arka iki.
Spike main.
Tamam, iki arka arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Teo skill atmış orta, gelemiyorum.
A'da düşman var.
Göze geldim.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Buldum seni.
Backside drone atayım.
Güzel.
Birini buldum. Bıçaklandın. Üçte üç.
Jett.
Bırak ölsün am.
Şahin kör oldu. İyi uykular. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı ki. İzci yok edildi.
Eho gelmiştir.
Bir düşman kaldı.
Backside.
Ultim hazır. Yazık oldu.
Short.
Spike bende.
Bir tane backside var.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
Acıdı mı?
Platform.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Dolduruyorum.
Özür dilerim. Tüh.
Tamam çıkalım. Vurduk bir çıkalım.
Teko, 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 teko.
Gel zıplayacağım.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kime sıkıyorsun?
Zıplarken Clove'u gördüm, onu öldürmeye çalışıyordum.
Bu işin dışında Yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
lazım.
Paket kaybını aç işte, kontrol et.
Neon'un ultisi var.
Toplam paket kaybına bak.
Diyeceğim bir sağ mı olsun?
Düşman yerde.
Sağ.
İki mi?
Baitledim bana.
Bu çocuk temiz değil.
Mide mide de çat. Diğerleri A'da ya.
Öldüm amına.
Geldi.
Tam kafadan. Yük kalmadı.
seksen sayfa.
Av vakti.
Windows'dan bastım.
Kayo A'da.
Yük kalmadı ki.
Döner.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Spike ortada düştü.
Aldım aldım. Spike bende. Rel mermim yok ama reload atacağım.
C T
Ben B'deyim.
Merhabalar.
Bir tane flash geldi.
Ananı Kafasının yanına gitti mermi, gördünüz mü?
Double door bekle göster. Burada adam bu tarafa.
Gören var mı? Mermi böyle kafasının var ya bir milim yanındaydı. Var ya bir milim yanındaydı Clove'un kafasının.
Göze geldin.
Bekle arkasında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Tek tabanca.
Baba seni bırak.
Dolduruyorum.
Bir tane flash'ım var. Sağa doğru atarım.
Benim canım yok. Bana heal at ya oynamadan. At at.
Short'ta.
Can isteyen gelsin.
Heal alayım.
Short'ta.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sonunda.
Bu da orada. Kaç.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Double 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 double. Mid ya da double.
Şahin
Araba.
Yapamam.
Ya hayır ya. Vur çöz.
Spike yerleştirildi.
Buraya kadar.
Yetişemez.
Yo, çözdü çözdü.
Never page.
Bakayım.
Yetişemez.
Bırakma bırakma bırakma. Bırakma.
Sağ sol sağ sol sağ sol.
Tek tabanca.
Ultim hazır.
Güzel.
Evet.